İsyanı engellemek için ne yapmak lazım? Fakirliğin güzellemesini yapmak lazım yani. Ama bir işini gücünü kaybetmiş, yerini yurdunu kaybetmiş bir kadın öğretmen olabilirsiniz. Ama varlıklı geçmişinizden o ya da bu şekilde utanan bir tuvalet <laughs> temizleyicisi olabilirsiniz. Bu güzel ve erdemli bir şeydir. Yokluk aslında çok iyi bir şeydir. Ve siz bununla barışıp bunu yokluğun içerisinde böyle bir Pollyanna gibi mutlu yaşamalısınızdır falan gibi bir öğretiye doğru gidiyor olay. Çok tehlikeli bir alanla oynuyorlar şimdi. En üstte ve en altta kural, ahlak, etik olmaz. En altta ve en üstte olmaz. Doğası gereği olmaz bu işin yani. Bu maalesef dünyanın yükünü hepimizin de içinde bulunduğu orta sınıf taşır. Şimdi bunu sıkıştırınca orta sınıfın da tepkisi korkutucu olabilir. Çünkü için melez bir sınıf. Lümpenler olduğu kadar donanımlı bilgili insanların da böyle bir cemiyet oluşturabileceği, dönüştürücü bir isyana yol açacak tetikleyici hamleyi yapabileceği bir potansiyel var. En üst düzen bunu bertaraf etmeyi sadece kolluk güçleriyle olmayacağını bildiği için kuşatmayla böyle bir kanonik kültür yaratmaya çalışıyor. Coğrafyasına göre yani kimi zaman dini veçeler, kimi zaman da bir insan aslında böyle olmalıdır. Hani yoksunluğuyla mesut mutlu olmalıdır. Kuşatma filmleriyle. <laughs> Şey çok ironidir. Nomadland'in yönetmeni olan hanımefendi Çin'in en zengin tiranlarından birinin kızı. Sen az da yetin.